Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Belki başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika. Çok lezzetli. Ah, kinderimi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin kinderini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim. İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli. Ah, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Ah, bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza, bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. Hmm. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun, sinek nerede? Ee, ağzımda bir sinek uçuyordu. Aa, bundan daha iğrenç ne olabilir ki?
Suzy şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipop'un kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim? Aa, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Aa, dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım. Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Aa, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Betty, bence şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ee, ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Aa, nefis.
Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemedin, hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir. Harika. Ay, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazında sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi. Meydan okuma. Harika. Bunlar benim en sevdiğim şekerler. Aynen. Onlar sadece muhteşemler. Evet ama neden bu kadar çok var sizde ama bende bir tanecik. Ama onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Herkes kavrulmuş marshmallow sever. O zaman ben neden yapmayayım onu? Ama bu sadece kavrulmuş marshmallow olmayacak. Onu kurabiyeler için sos olarak kullanacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve sizin marshmallow'unuza ihtiyacım yok. Neden değişmiyoruz? Haklısın. Harika. Gerçekten çok lezzetli. Tüm bu şekerleri çikolatayla karıştıracağım. Ve bu konuda bana sıcak tabasco sosu yardımcı olacak. Acı sos mu? Ama neden? Şimdi öğreneceksiniz. Aa! Ee, şimdi yanacak. Tüm marshmallow'la birlikte. Sakin. Her şey süper. Ama şimdi bir kase cracker'ım var. Dur. Aa, sanırım gücümü hesaplayamadım. Ne yapıyorsun? Neden diyorsun? İstemeden oldu. Hadi değişelim. Benim için sakıncası yok. Harika. Şimdi benim de lezzetli şekerlerim var. Daha çok var sende. Benimle paylaşabilir misin? Obur. Ayrıca çok kabasın. Sana biraz daha sos yapacağım. Yine lezzetli bir şeyler yapıyor. Sana bu sefer sos değil, kokteyl deneyeceğim. Sen bir dahisin.
Okay.
Çilekler ve şekerler ekleyeceğim. Mesela bunlar.
Ve bunların hepsini krema ile dolduracağım. Çok lezzetli görünüyor. Ne kadar lezzetli. Ben de deneyeceğim. Bana da ver. Sakinleşin, marshmallow'larınızı yiyin. Sevgili Doritos'um. Ne paket ama, sadece kocaman. Ama hayır, paketim çok küçük. Hmm. Üzgünüm ama benimkini yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Ben de dayanamıyorum. Tabasco'ya ihtiyacım var. Hey, dikkat et. Vay canına, ne kadar acı sos. Biliyorum. Ama ben cesaretliyim. Bu yüzden Tabasco'dan korkmuyorum. Vay canına, ne kadar cesursun. Evet. Ama hepsi bu kadar değil. Doritos'u lezzetli bir sosa daldıracağım. Sonra daha da lezzetli olacaklar. Lezzetli mi diyorsun? O zaman ben de bir şey denemek istiyorum. Lezzetli mi? Çok acı. Ateşli. Ne var? Cipslerimi nasıl çalacağını bileceksin. Hemen bir şeyler yemem gerekiyor. İşe yaramıyor. Bana biraz su getirin. İşte sos. Yardım edebilir. Onu buraya ver. Acele edin. Aa, çok acı. Bana nasıl yiyorsun? Ne kadar zayıfsın Julie. Şimdi sen yiyorsun. Tamam ben. Ama çok az cipsim var. Dalga mı geçiyorsunuz? Bunlar sadece kırıntılar. Evet, kırıntılar. Vay canına. Yine şanslıyım ve buradaki cipsler çok büyük.
Come on!
Sanırım kesin doyacağım.
Oh, really?
Şimdi cipslerim acı nasıl görünüyor? Karpuzlar tabii harika da ama sadece büyük olduklarında. Benimki gibi bence gerçekten kocaman tane var bende. Evet, kocaman. Daha fazlası var ama benimki daha az lezzetli değil. Hmm, çok sulu ve lezzetli. Sade karpuz yemek sıkıcı. Bu yüzden ben bir şey düşündüm. Ne yapıyorsun? Neden karpuza bir deriye ihtiyacın var? Karpuzdan tüm lezzetli suyu içmek için ona ihtiyacım olacak. Ne kadar lezzetli. Charlotte, geriye sadece sen kaldın. Biliyorum ve eski usul karpuzu bir kaşıkla yiyeceğim.
Ne kadar lezzetli, lezzetli ve çok sulu. Harika. Eğlenceli. Evet, harika görünüyor. Sadece göründüğü gibi değil, öyle zaten. Ve şimdi bu karpuza lezzetli soda ekleyebilirim. Ona daha parlak ve tarif edilemez bir tat verecek. Ve çok fazla gazoz olamaz. Bu ne kadar havalı. Ben olsam böyle bir karpuzun tadına bakardım. Şimdi yapacağım bunu zaten. Sadece inanılmaz. O zaman biz de deneyelim. Hayır, hepsi benim. Kimseyle paylaşmak istemiyorum. Aç gözlü. Ona biraz Mentos versek nasıl olur? Ben de onu istiyorum. Aa, ne yaptınız siz? Artık her tarafım ıslanmış ve korkunç derecede yapış yapış. Harika Nutella ama neden bu kadar az? Evet, kaşık kocaman. Bana göre her şey mükemmel. Kaşık da normal, o da normal. Aynen. Bakın ne kadar Nutella'm var. Bu sadece süper. Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli ama neden bu kadar lezzetli? Şuna baksana, yedi hepsini neredeyse. Ama bende küçük kaşık var. Aa, bende kocaman, hadi değişelim. Hayır, hiç kimse değişmeyecek. Bu kurallara göre değil. Bu şekilde kesinlikle değişemeyeceksiniz. Bu ne tür bir zorbalık? Nasıl da utanmıyorsun? Öyleyse böyle yemek zorunda kalacağız. Lezzetli ama bu kaşıkla yemekten yoruldum. Biliyorum ama ben buna bakmayı çok seviyorum. Parmakla yemek de rahatsız. Nutella çok lezzetli ama. Belki ipi kemirebiliriz. Haklısın, bu bize yardımcı olabilir. Sanırım ağızlarını da kapatmalıydım. Onları kolayca çözebilirdik. Charlotte, şimdi bu dağı dağılmayı öneriyorum. Tamamen katılıyorum. Şimdi ağzını da kapatmamız gerekiyor. Daha az konuşman için. Hmm, hmm. Konuş konuş, biz de senin tarlanı yiyeceğiz. Ne kadar havalı, bu benim en sevdiğim sakızım. Bende de o kadar çok var ki. Bende en çok. Vay canına, ne kadar büyük. Ve sakızlarınız benimkine kıyasla sadece küçük bir şey. Öyleyse paylaş. Hadi ellerinizi kaldırın. Tamam, o zaman ben paylaşacağım. Çiğnemeden önce tüm paketleri açmamız gerekiyor.
Hey, neden bana saldırıyorsun? Üzgünüm, istemeden oldu. Şimdi ben. Dikkatli olun, acıtıyor ama. Üzgünüm, istemeden oldu. Sadece en büyüğü değil, aynı zamanda en lezzetli sakızım var. Şimdi ben de Hubba Bubba'mı deneyebilirim. Ne kadar lezzetli. Bende de lezzetli olacak. Ama yine de sakızını denemek istiyorum. İster misin? Tut o zaman. Ne kadar terbiyesiz. Tamam ya. Zaten her şeyim bitti. İçinden almam gerekiyor. Dokunmayın. Ne yaptın sen? Neden tükürdün? Daha az çalasın diye. Bana da tükürdü. Hiç vicdanı yok. Konuşmayı kesin. Şu an ne kadar balon şişirdiğime bakın. Hayır, patlayacak şimdi. Onu patlatmalıyız biz. Haklıyım, eğlenceliydi. Çok. Ah, hayır, acı biber olmasın. Umarım tatlı olur. Hayal et, senin biberin en azından benimkinden daha küçük. Yani ben de gördünüz mü? Bitti resmen. Bunun üstesinden gelemem. Kendi sen başlayacaksın. Hayır, Suzy'den sonra. Tamam. Biberim en küçüğü. Bu yüzden muhtemelen onu yiyeceğim. Ah, hızlı yapacağım. Ay hayır, çok acı. Ağzım yanıyor anneciğim. Ah, yardım etmeliyiz. Ah, tabii ya. Sanırım buz yardımcı olabilir. Öncelikle bir tanesini koyacağız. Ah evet, çok daha iyi oldu. Ah hayır, daha da acı. Bir tanesi çok az. Vay canına, donacak ama. Ah hayır, geçti sonunda. Ah, şimdi ıslım ama bu önemli değil. Of kızlar, hadi devam edin. Evet, kendi şimdi senin sıran. Of tamam. Başka bir şey yapamam. Yemek zorundayım. Hmm, biliyor musunuz? Aslında o kadar da acı değilmiş. Daha kötü olacağını sanmıştım. Evet, başardım ve çok da zor değildi. O, o zaman bu buhar ne? Buhar mı? Aa, hayır. Nasıl da acı? Yanacağım şimdi. Sadece profesyonel yangın söndürücüsü kurtarabilir seni. Ve ben itfaiyeci olacağım ve seni suyla dolduracağım. İşte böyle.
Ah evet, daha iyi oldu. Tamamdır, işe yaradı. Demek son biber kaldı.
Oh.
Sonuncusu mu? Ha, tamam, ikna ettiniz. Benim de bunu yemem gerekecek. Ah, ya bunu yaptığıma inanmıyorum. Biraz kaldı. Anneciğim, <laughs> ağzım yanıyor. Kızlar yardıma ihtiyacım var. Su verin lütfen, oynamayın. Ay, sanırım Emma düştü. Onu söndürmeliyiz. Aa, evet. Sonunda. Ya geç olsa da iyi oldu.
Well, thank you very much.
Neden bende bu kadar az sakız var? Çünkü her şeyi ben aldım. Her şeyimi hiç de bile hepsinden çok bende sakızı var kızlar. Gerçekten lezzetli tur olacağını hissediyorum ama önce şanssız olan başlıyor. Demek ben başlayacağım. Sanırım bu kadar sakızı bir saniyeye bitirebilirim. Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm, ne kadar lezzetli. Ve baloncuk şişirebilirim. Oh ya, sakızım bitti. Ama neyse, artanı böyle yalayabilirim. Hazır. Kızlar, bitirdim. Şimdi siz. Sonunda. Baksanıza bu sıradan pembe şey nasıl da görünüyor. Ah, evet, tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Hmm, ne kadar lezzetli. Ve şimdi ise nasıl baloncuk şişireceğime bakın. Ay hayır, iğrenç. İstediğim gibi olmadı. <laughs> Evet, yüz maskesi gibi. Ya yeter, gülmeyin, komik bir şey yok burada. Ya yeter söyledim kendi. Şimdi sıra sende. Pekala pekala deneyelim. Oh, vay be. Aslında çok da kolay değilmiş bu sakızı sıkmak. Tamam. Böyle deneyeceğim. Harika. Şimdi ise ellerim çalışacak. Onlarla masadaki sakızı böyle kazıyacağım. Ah evet, ne kadar da iştah açıcı görünüyor. Tadı da mükemmel. Pekala, şimdi ise baloncuk zamanı.
Vay be, bence o gerçekten çok büyüktü. Ham ham. Ah, hayır, gerçekten mi? Ellerim masaya yapışmış ve onları nasıl koparacağım? <laughs> Olmuyor. Fazladan sakızın tadını çıkarma şansımız olduğunu düşünüyorum. O fazladan değil, benim. Ya topları severim ama benimki neden bu kadar küçük? Bende ise daha fazla balon var. Benim balonum en büyüğü ve içinde ne olduğunu merak ediyorum. Bunu ilk öğrenen kişinin en küçük balona sahip olan olmasını öneriyorum. Ha, çok kolay. Bence içinde bir nefis şey var. Uzun bir iğne bunu öğrenmeme yardımcı olacak. Ah, tabii ya. Burada çikolatalı bonibon var. Ah, bu arada onlara bayılacağım. Hmm, leziz. Kızlar, sıradaki kim? Sırada ben olacağım. Ve işte. <laughs> Bu ne böyle iğrenç. Neden birisi tatlı bir şey aldı, bense un aldım. <laughs> Çok komik görünüyor. Hiç de bile. Aynen öyle. Bu arada unun yarısı benim üzerimde olduğunda. Ah, özür dilerim, bilerek yapmadım. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Dikkatli ol. İşte bu kadar. Ah, neyse kendimi de temizlemeliyim.
Yes!
Pekala, Suzy devam et. Tamamdır. Bakalım bende ne var? Hmm. Bence içinde bir sürü lezzetli şeker var. Ve şimdi bunu öğreneceğim. Bam! Aynen öyle. Şuna baksanıza. Burada herkese yeterli var. Hadi. Hey, hırsızlar. Tamam, ne yapacağımı biliyorum. Şekerleri hızlıca yiyeceğimi biliyorum. Böylece kesinlikle hiçbir şey almayacaksınız. Bunu elektrikli süpürge gibi yapacağım. Sadece pipetle her şeyi bitirdim. Ham. Aç gözlü, biraz paylaşabilirdin. Vay canına, tatlı Huggy Wuggy. Ben de ise kocaman. Hayır, hiç de bile kocaman bendi. Kızlar, duramıyorum. Hey, dur bakalım. Önce ben yiyeceğim. Ah, bu iştah açıcı mavi kremayla başlayacağım. Ay evet, gerçekten çok iştah açıcı. Çok gerçekten iyi görünüyor. Ben de istiyorum, hadi.
İşte bu kadar hazır. Pastayı yedim ve şimdi Emma'nın sırası. Hadi başla. Aynen öyle. Ha, bu arada bıçağım ve çatalım var.
Oh no!
Ama aslında... Aa, zavallı Huggy Wuggy hiç de kesilmek istemiyor.
Oh.
Ha, tabii ya. Parmağım var ve çok güzel bir şey. İstediğim kadar onunla yiyebilirim. Ay, inanılmaz. Biliyor musun ne var Emma? Onu hızlıca yemenin bir yolu var. Şimdi göstereceğim. Hey, ne yaptın sen? Anneciğim neredeyim? Aa, gözlerim, ağzım, burnum krema içinde ve pasta mahvoldu. Ama biliyor musun? Aslında hala çok lezzetli. Bu yüzden sorun değil. Vay canına, çok iyi. Mükemmel. Ay, ah, yüzümü silmeliyim. İşte böylesi çok daha iyi.
Come on!
Candy, şimdi başlayabilirsin. Sonunda. Ama pastayı yemeden önce doğum günümü kutlayacağım ve bunun için tek yapmamız gereken mumu üflemek. Ah, çok güzel. Oley! Tebrikler olsun. <laughs> Ne kadar da havalı. Candy, tebrikler. Mutlu yıllar. Oley! Teşekkürler. Çok mutluyum gerçekten. Ah, herkes gelsin. Hepiniz için bir pastam var. İşte al bakalım.
Could you please?
Aa, tamam, sen de al. Aha, afiyet olsun, sen de al.
Goodbye.
Hmm. Of ya. Ne kadar da lezzetli. Ama sadece bir dilim aldım.
Okay.